Evet, büyük harflerin kullanımı bitti. Şimdi ki'nin yazımındayız. Çok sık çıkar karşımıza. Şimdi aslında işin mantığı belli fakat bir de işin üç kağıdı var. Şimdi ki'ler üçe ayrılır ama Türk Dil Kurumu bunu güncelledi. iki bin yirmi üç güncellemesinde artık ki'ler dörde ayrılır. Bir tane daha ki var. Nedir biliyor musun? Ayrı yazılan ki'lerden biri edat olan ki'dir. Hayırlı uğurlu olsun.
Edatla bağlaç aynı şey değil değil mi?
Değil, hayır.
Hı.
Şimdi sıfat yapan ki'yi biz bitişik yazarız. Sıfat yapmak ismi nitelemek demek değil mi kardeşim?
Evet.
Hocam şurada bir tane isim var. Şurada bir başka isim var. İsimlerden biri sıfat olmak istiyor. Hangisi? Bu arkadaş. Sıfat olmak istediği için buna ki ekliyoruz. Artık o önündeki ismi işaret ediyor. Biz buna hangi sorusunu soruyoruz ve cevabı alıyoruz. Mesela yarın kelimesi bir isimdir değil mi?
Evet.
Maç kelimesi bir isimdir. Fakat yarınki maç dediğinde buradaki ifade bunun sıfatı olmuş oluyor. Hangi maç?
Nerede olsun?
Yarınki maç. Yarınki maç. Kapıda ve çocuk. Kapıdaki çocuk. Hangi çocuk?
Kapı çocuk.
Yoldaki işaret. Hangi işaret? Bak sıfat yapan ki bitişik hocam.
Yoldaki işaret. Evet.
Zamir olan ki de bitişik yazılır. Zamir ismin yerini tutmak demek. Yani ki'yi çıkarıp yerine bir isim koyabiliyorsan ona ne diyeceksin? Zamir yani bitişik. Seninki geçiyor. Senin sevgilin, senin arkadaşın, senin dostun, senin alacaklın, her neyse. Senin ev sahibin, değil mi? Sonunda bu bir, sonuçta bu bir ismin yerini tutmuş. Bizimki kazanamadı. Bizim takım gibi.
Bizim takım.
Arkadaşımınki daha pahalı.
Saat ya da araba.
Saat, evet. <laughs> Ya da düğünü, <laughs> arabası. Şimdi buradakilerin tamamının yerine isim koyabilirsin. Bak sıfat olursa bitişik, isim olursa bitişik, şey zamir olursa bitişik. Diğerleri ayrı. Bu bağlaç olan ki'dir. Hocam ne sıfat yapıyor, önündeki ismi niteliyor ya da belirtiyor, ne zamir yapıyor, ismin yerini tutuyor. Peki edat olan ki nedir? Cümlenin sonunda kullanılır. Biz bunu edatlarda anlattık zaten. Mesela ee, sen beni hiç sevmedin ki cümlenin sonunda kullanıldı ya.
Evet.
O yüzden burası edat kabul edilir. Bu yeni bir güncelleme.
Tamam.
Neyse, işin boyutu bu aslında. Dört tane var artık. İşin boyutu bu fakat öğrenci bunu istemiyor, bunu sevmiyor. Ne istiyor? Üç kağıt. Üç kağıdı ne peki? Şu.
Hı, son için.
Yok. Üç kağıdı aslında son bahçemi değil. Bir dakika üç kağıdına geçeyim. Sonra ona geçeriz. İşin üç kağıdı. Hocam işin üç kağıdı şu. yüzde doksan beş oranda işe yarar. Az önce verdiğim yüzde yüzdü.
Ki almış kelimeye ler ekliyoruz. Ler almış halini başka bir cümlede kullanabiliyorsak bitişik. Olmuyorsa ayrı. Örnek cümle kuralım. Kanundaki detaya dikkat ettin mi?
Kanundakiler.
Şimdi bunu alıyorsun. Bu kelimeyi sadece cümleden çekip ki almış kelimeyi cümleden çekip alıyorsun. Aldın. Kanundakiler bak ler ekledik. Peki bunun anlamlı olup olmadığını nasıl anlarız? Başka bir cümlede kullanarak.
Hı hı.
Ama ler almış halini kullanarak. Kullanalım başka bir cümlede. Kanundakiler bu suçu açık olarak tarif etmiş. Bak anlamlı.
Evet öyle.
Aa demek ki ki'yi bitişik yazmamız lazım.
Hı.
Doğru mudur?
Doğru.
Bu. Bu kadar hocam. Peki bunun dışında istisna var mı? Var aslında. İstisna az önce son bahçemi diye karşımıza çıkan detay. Hocam bazı ki'ler direkt kalıptır. Bitişik yazılır. Artık o şekilde yerleşmiştir. Biz bunu son bahçemi olarak kodluyoruz. A ve E'nin kırmızı olması boş küme olduğunu gösterir. Son bahçemideki her harf bir kelimeyi temsil eder. S sankidir. O oysakidir. M mademkidir. B belkidir. A yoktur çünkü A'yı koyuyoruz ki bahçe oluşsun değil mi?
Evet.
B ve H arasında A koyduk. Bu boş küme. H halbukidir. Ç çünküdür. Ç ile M arasında bir şey koymamız lazım. Ne koyuyoruz?
Evet.
E. E boş kümedir. M meğerkidir değil mi?
Hı hı.
İ illakidir. Bunlar daima bitişik yazılır. Fakat burada seni uyarayım. Adam bunları ezberlediğini bildiğin için soru yazarı şuradaki E üzerinden bir oyun oynar. E normalde boş değil mi?
Hı hı.
Halbuki sanki E'de bir şey varmış gibi eğer ki,
Evet. Şaşırtıyor.
aha, elbet ki gibi ifadeler kullanır. Halbuki yoktur E ile kalıplaşmış bir kelime. O yüzden bunu yemeyeceksin. Hocam adam bazen O üzerine oyun oynar. Oysa ki tamam kabulümüz ama öyle ki diye soruyor.
Hı.
Sen de diyorsun ki ulan hoca acaba son bahçe miydi yanlış oldu diye son bahçe mi diye mi koydu gibi düşünüyorsun. Değil aslında. Öyle ki yeme. Öyle bir kalıp yoktur. Bu o'dur. So, oysakidir. Ö diye bir şey yoktur. Tamam.
Evet.
Şimdi soru çözmeye başlayalım. Öyle ki koymuş mu? Avlamaya çalışıyor. Yemeyiz. Yapıştır.
Evet.
Devam. Üç kağıdı geçtik zaten. Evet. Diğerlerinde lerler ekleyeceğiz. Ek olan ki kendinden önceki sözcükte bitişik yazılır falan filan diye bayağı uydurmuş. Hangisinde bir yanlışlık vardır? Lerler ekleyeceğiz.
Ya gözler altındaki mor halkalar, şunları bir görmezden gelelim. Sadece ki almış kelimeye odaklanalım. Buna lerler ekleyelim. Altındakiler. Şu altındakiler ifadesini başka bir cümlede kullanabiliyor muyuz? Bence evet, değil mi?
Yerin altındakiler.
İnsan, evet, yerin altındakiler peki ne olacak? Değil mi? Bak bir cümle. O zaman burada sıkıntı yok. Çünkü lerli hali anlamlıydı. Şimdi şunu şöyle bir eleyelim. Ki almış kelimeye odaklanalım. Tüykiler. Anlamsız. Başka cümlede de kullanamıyorsun. Anlamsız olduğu için zaten ayırmış. Burada sıkıntı yok. Şunu hemen şöyle eleyelim. Seyretkiler. Anlamsız. Başka cümlede kullanmaya çalış. Yine anlamsız değil mi? O anlamsızsa buradaki gibi ayrı olmalıydı değil mi?
Evet.
Bitişik yazmış, demek ki yanlış. Bizimkiler, çağımızdakiler değil mi?
Evet.
Evet. Hangisinde ki ile ilgili bir yanlışlık vardır diyor. Oysa ki zaten kalıp.
Meğer ki.
Meğer ki kalıp son bahçemi. Halbuki ve belki kalıp ama demek ki diye bir kalıp yoktu.
Evet.
Lerler ekle, demek kiler olmaz.
Yalnız.
Başka cümlede kullan, yine olmaz. Devam. D'nin yazımına geçmeden ki'yi bitirelim. Sonra D'ye geçeriz.